Vah vah vah, şu hale bak, gençlik resmen bitmiş. Benim gibi yaşlı bir kadın varken bana nasıl yer vermezsin?
Hı, ama teyzeciğim. Saygısız bunlar teyzeciğim, saygısız. Şuna bak ya, hala oturuyor utanmadan.
Arkadaşlar sizce kurt adamlar şehrimizden gitsinler mi yoksa şehrimizde kalsınlar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin yorumlarınıza göre şehirde kalmalarına izin vereceğiz veya onları göndereceğiz.
Burada yaşlı bir kadın ayakta beklerken hala utanmadan oturuyor.
Evladım boş ver, terbiyesiz bu, terbiyesiz, ailesinden terbiye görmemiş.
Hı, bunlar benden bahsediyor galiba. Evet lan, senden bahsediyoruz. Baksana terbiyesiz herif. Yaşlı kadın ayakta, sen oturuyorsun. Kalksana lan. Pardon, kusura bakmayın, tamam kalkıyorum. Ha şöyle adam ol. Ah ayağım ayağım çok kötü. Ah şöyle oturayım tekerlekli sandalyeme. Hı, lan ne yaptık biz? Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim. Aslında ben sakattım. Neyse ben daha fazla rahatsızlık vermeden gideyim artık buradan en iyisi. Görüşürüz. Hı, lan çocuk sakatmış, günahını aldık lan, ne yaptık biz, Allah bizim belamızı versin.
Ay evladım, harbiden de ayıp ettik ya, sakatmış çocuk.
Ne kadar kötü insanlar var ya. Sakat olduğum halde benden yer istiyorlar.
Şşt lan teneke, bak bakayım buraya oğlum.
Hı, efendim bana mı dedin abi, bana mı dedin?
Aynen öyle oğlum, ne yapıyorsun oğlum sen burada? 50 kuruş ver bakayım.
Ne, 50 kuruş mu?
Aynen öyle oğlum, 50 kuruş vermeden buradan geçemezsin ha.
Peki abi tamam, al 50 kuruş.
Aferin oğlum, bundan sonra başına bir iş gelirse ben sana yardım ederim.
Allah Allah ya, anlamadım. Neyse tamam abi, sağ ol, görüşürüz.
Yürü bakayım ampul seni. Oo beyler şuna bakın, arkadaş sakat galiba, dur lan.
Hı, ne oluyor ya, ne istiyorsunuz benden?
Ola oğlum paraları çıkar, paraları, ne isteyeceğiz, paranı istiyoruz tabi.
Aynen öyle, paraları çıkart bakalım.
Bu ne böyle ya, Allah Allah, her önüne gelene para mı vereceğiz? Param falan yok benim, yürüyün gidin.
Oğlum bak zaten tekerlekli sandalyedesin, sana bir koyarım buradan var ya, döne döne gidersin ha.
Aynen lan, paraları çıkar yoksa kafanı da ben kırarım.
Ya para falan yok diyorum, anlamıyor musunuz ya, yürüyün gidin.
Hı, lan oğlum Keko abi geliyor, kaç lan kaç kaç, canını kurtar.
İşte böyle dağılırsınız lan çakallar.
Hı, abi adamsın, beni o kekolardan kurtardın.
Ula ne demek oğlum, bundan sonra sen benim kardeşimsin.
Sağ ol abi vallahi ya, sen olmasan bütün paramı alacaklardı.
Ne demek kardeşim, sen bana bir 50 kuruş ver de kardeşliğimiz pekişsin.
Hı, nasıl ya, anlamadım. <laughs>
Tamamdır ufaklık, artık tekerlekli sandalyeden kurtuldun, yürüyebilirsin.
Allah yaşasın be, sağ ol abi sağ ol, artık yürüyebileceğim, adamsın. Oh be, artık tekerlekli sandalyelerden kurtuldum, yürüyebiliyorum. Oo Rüstem abi, abi kolay gelsin.
Vay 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 Arda, hoş geldin kardeşim.
Sağ ol abi, abi hamburgerin fiyatı ne kadar?
Hamburger 20 lira kardeşim.
Abi peki kolanın fiyatı ne kadar?
Kardeşim kola da 10 lira.
Ay Rüstem abi kolay gelsin. Pasta ne kadar acaba?
Oo Elif kızım hoş geldin, pasta 50 lira.
Vay anasını be, kıza bak ne kadar güzel, aşık oldum resmen.
<laughs> Kolay gelsin Rüstem abi.
Of ya, kıza bak çok güzel.
He lan Arda, yoksa sen bu kıza mı aşıksın lan?
Ya Rüstem abi çok güzel bakışıyoruz. Acaba sadece bana mı öyle bakıyor yoksa herkese mi öyle bakıyor bilmiyorum.
Vay vay vay, onun da seni sevip sevmediğini merak ediyor musun?
Ediyorum tabi abi, ben onu çok seviyorum. Acaba o da beni seviyor mudur?
Aslında bunu öğrenmenin bir yolu var Arda.
He, gerçekten mi Rüstem abi? O da beni seviyor mudur? Nasıl öğreneceğiz?
Ulan al ulan sana, al bakayım sana.
Ay yazık.
Ya Rüstem abi kafayı mı yedin ya? Ne vuruyorsun ya? Allah Allah, acıdı ya.
Arda gözün aydın oğlum, o da seni seviyor, hadi yine iyisin.
He, gerçekten mi Rüstem abi? Nasıl anladın?
Ay yazık, nasıl da vurdu ya. Çok üzüldüm.
Oğlum baksana, ben sana vurunca kız nasıl da üzüldü, o da seni seviyor, git hadi git konuş onunla.
Allah aslan abim, adamsın be adamsın. Şey merhaba, benim adım Arda.
Ay benim adım da Elif, memnun oldum.
Elif mi? Ne kadar da güzel bir isim.
Benim eve gitmem lazım Arda. Hadi görüşürüz.
Of ya çok güzel bir kız. Neyse ben de eve gideyim artık. Baba baba neredesin babacığım?
Arda oğlum buradayım oğlum, ne oldu?
Baba bana 10 lira verir misin baba ya, ne olur?
10 lira mı? Hadi lan oradan 10 lira vereyim de git de sen dondurma alacaksın değil mi?
Yok baba ya, ne dondurması, dışarıdaki yaşlı amcaya vereceğim.
Ne? Yaşlı amcaya mı vereceksin? Vay benim fedakar oğlum, aferin, al sana 10 lira.
Vay be, sağ ol babacığım.
Nerede oğlum şu yaşlı amca? Ben de yardım edeyim ona. Yardım etmek güzeldir.
Yaşlı amca şurada babacığım, mahallenin başında dondurma satıyor.
Ne? Dondurma mı satıyor? Eşek sıpası gel buraya.
<laughs> Hadi ben kaçtım.
Eşek sıpası ya, kandırdı beni.
Amca merhaba, kolay gelsin, bir dondurma alabilir miyim?
Tabii alabilirsin kardeşim, dondurmalar 20 lira.
Ne 20 lira mı? Ama 10 liraydı önceden, hatta orada bile 10 lira yazıyor. Baksana dondurma 10 lira yazıyor, niye 10 lira yazıyor o zaman?
Kardeşim onlar eski fiyat, zam geldi dondurmaya, 20 lira oldu, paran yoksa defol.
Ulan ya benim de sadece 10 liram vardı.
Ulan fakir, sadece 10 liran varsa git çalış para kazan hayvan herif.
Vay be doğru, bu benim niye aklıma gelmedi? Çalışacağım, para kazanacağım, dondurma alacağım. Tamam abi hadi görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim, mal mıdır nedir?
Garson buraya bak, bana bir hamburger bir tane de kola.
Bir hamburger bir de kola, tamamdır efendim, hemen geliyor siparişiniz. Buyurun efendim, kolanız geldi. Aa pardon, kusura bakmayın.
Ulan dikkat etsene hayvan, kolayı kırdın.
Kusura bakmayın efendim, elimden kaydı, hemen yenisini getireyim size.
Ulan eşek, sen nasıl çalışıyorsun burada? Bana patronunu çağır çabuk.
Buyurun beyefendi, patron benim, ne oldu?
Kardeşim nasıl işçiler çalıştırıyorsunuz böyle ya? Kolayı kırdı üstüme döktü.
Arda oğlum içeri geç, beni bekle.
Ama patron benim suçum değildi valla.
Lan sen hala burada mısın? İçeri geç dedim lan sana, yürü.
Tamam patron kızma, geçiyorum içeri.
Kardeşim böyle sorumsuzları çalıştırmayın burada ya. Allah Allah.
Haklısınız beyefendi, ben icabına bakacağım, merak etmeyin. Lan sen hala oturuyor musun lan burada hayvan herif?
Patron vallahi benim suçum değildi, adam kendi döktü kolasını.
Konuşma lan, kovuldun, yürü git, defol buradan.
Ama patron gerçekten benim hatam değildi, adam kendisi döktü.
Bana masal anlatma lan, yürü, kovdum seni, defol çık dükkandan.
Peki patron öyle olsun, istenmediğim yerde durmam ben.
Lan nerede lan o? Neredesin lan sen? Gel lan buraya.
Hı, abi sen mi geldin abi?
Lan hıyar kaç ay oldu lan borcunu ödemedin. Öde lan borcunu yoksa senin kafanı kopartırım.
Abi biliyorsun işler çok kötü, dükkan kapalıydı, borcunu ödeyemedik, vallahi ödeyeceğiz.
Beni ilgilendirmez lan, bu dükkana el koyarım.
Abi lütfen biraz daha süre ver ya, vallahi borcunu ödeyeceğiz abi, vallahi.
Ulan ben senin şimdi var ya.
Hop dur bakayım, ne yapıyorsun sen?
Ha sen ne kimsin lan?
Oğlum kimin dükkanında kime artistlik yapıyorsun lan sen? Al ulan sen, al bakalım.
Aa!
Hı, Arda ne yaptın lan, hepimizi kurtardın oğlum.
Ya gördün mü patron, sen kıçı kırık bir müşteri için beni kovdun ama ben dükkanı kurtardım.
Adamsın lan Arda, seni kovmamam lazımdı, ne olur geri dön oğlum.
Artık çok geç, beni kovmadan önce düşünecektin. Hadi ben kaçtım, eyvallah.
Arda dur, yalvarırım gitme, çalışmaya devam et ya. Tüh lan, kaçırdık gül gibi vallahi çalışanı.
Of ulan of, ne posta koydum var ya, çok fenaydı ha.
Seni yiyeceğim, karnım çok acıktı.
Hı, lan ne oluyor oğlum, beni niye yiyorsunuz? Arkamda koskocaman hamburgerci var, gidin orada hamburger yiyin, beni yemeyin.
Hayır, ben insan etini daha çok seviyorum.
Vallahi patron ben Burger King yiyeceğim, sen istiyorsan insan ye. Aynen moruk ya, ben burger söyledim.
Kurtlar siz burger yiyin, ben bu insan evladını yiyeceğim.
Ya reis kafayı mı yedin? Beni niye yiyorsun ya? Allah Allah, benim tadım zaten acıdır. Yemeyin beni, yemeyin.
Oo, acı mı? Acıya bayılırım. Acılı insan yiyeceğim.
Allah ne dedik ya, adamı şimdi daha da iştah kabardı, yiyecek beni. Oh be, polis tam zamanında geldi, yoksa bunlar beni midesine indirecekti. Hop kurt adamlar, eller yukarı, polis tutuklusunuz, bundan sonra kaçışınız yok.
Aa, Allah kahretsin, yakalandık.
Kerem komiser tutukla şunları, bir şey yap, vur öldür, vallahi beni yiyecekler şimdi. Merak etme Arda, bundan sonra yiyecekleri tek şey kurşun olur. Oy Kerem komiser çok güzel laf koydun, helal olsun. Eyvallah eyvallah, kurşunumun tadına bakmak isteyen var mı bakalım gençler?
Patron kaçalım hadi, yoksa bunlar bizi kurşun manyağı yapacak.
Hiç boşuna uğraşmayın, etrafınız sarıldı.
Aynen öyle, etrafınız sarıldı, kaçacak yeriniz kalmadı.
O yüzden teslim olun, adam gibi teslim olun, hiçbir şey yapmayalım.
Aa, lanet olsun.
Kerem komiser bunları yakalayınca hapse at, bir daha da çıkarma ya. Bu ne böyle ya, şehrimizde kurt istemiyoruz. Merak etme Arda, bizim şehrimizde kurtlara hiçbir zaman yer yok. Aynen öyle, şehrimde kurt istemiyorum kardeşim.
Ne olacağız biz yani, ölelim mi o zaman? Allah Allah.
Hayır, sizi yakalayıp sınır dışı edeceğiz. Bir daha da bu şehre gelemeyeceksiniz, anladınız mı?
Aa, lanet olsun, ben bu şehri çok sevmiştim.
Bana bakın, size bir şans daha sunacağım. Eğer kötülüğü bırakıp iyi kurtlar olursanız bu şehirde yaşamanıza izin veririm.
Tamam, kabul ediyoruz, artık size kötülük yapmayacağız. Biz artık iyi kurtlar olacağız.
Arkadaşlar sizce bu kurtları şehirden atalım mı yoksa iyi bir kurt olup şehrimizde kalmaya devam etsinler mi? Valla eğer kötülük yapmayacaklarsa bence şehrimizde kalabilirler yani, hatta onlara kalacak yer bile ayarlarız.
Evet evet, biz artık iyi kurtlar olacağız, size yardım edeceğiz.
Aynen öyle, bizi kovmayın.
Arkadaşlar herkes yorumlara yazsın. Kurtlar şehirden gitmeli mi yoksa kalmalı mı?
Eğer kalmamıza izin verirseniz şehrinizi kötülüklerden koruruz. Zor zamanlarda size yardım ederiz.
Aynen öyle, bu şehrin korumasından biz sorumlu oluruz.
Tamam der, son kararı takipçilerimiz verecek. Arkadaşlar hepinizi yorumlara bekliyorum. Sizce bu kurtlar gitsin mi yoksa kalsın mı? Hepiniz yorumlarınızı yazın, ona göre bu şehirde kalsınlar mı gitsinler mi karar vereceğiz.
Ne olur kalmamıza izin verin, biz artık iyi kurtlar olacağız. Ne olur yalvarırım şu güzel gözlerimin hatırına.